Merhaba arkadaşlar. Don't Starve Türkçe Yama nasıl kurulur onu göstereceğim size. Oyunu Steam'den aldıktan sonra atölyeye girmeniz lazım. Oradan Türkçe yazsanız çok fazla seçenek çıkmıyor zaten gördüğünüz gibi. Tıklıyorsunuz. Abone ol'a basıyorsunuz. Sonra geri çıkıyorsunuz. Buna tıklıyorsunuz. Buna da abone ol diyorsunuz. İkisine abone olduktan sonra oyuna gireceksiniz. Normalde böyle bir ekran gelmiyor. Direkt böyle açılacak size. Menü gösterecek. Bunların normalde ikisi kapalı görünecek sizde. Teker teker tıklayacaksınız. Tabi bunu her tıkladığınızda oyunu tekrar başlatmanız gerekecek. Birini seçtikten sonra oyundan çıkacaksınız. Tekrar oyuna gireceksiniz. Ardından aynısını diğeri için de yapacaksınız. İki kere oyundan gir çık yaptıktan sonra oyun Türkçe olacak. Bu şekilde de görünecek. Gördüğünüz gibi Türkçe. Tam olarak her şeyini %100 Türkçe'ye çevirmedik henüz. Yavaş yavaş yapıyoruz. Bayağı yavaş. Şöyle göstereyim. Böyle gördüğünüz gibi. Favori karakterimi göremedim. Heh. Bu kadar da teşekkürler.